Katılım esaslı faizsiz portföy yönetiminin lideri Kuveyt Türk Portföy olarak bu videoda sizlere Türkiye'nin ilk ve tek altın bazında satın alınabilen, vadeye bağlı kalmadan alım satım imkanı sunan ve kur makasından etkilenmeden yatırım yapılabilen KZL fonumuzu tanıtıyoruz. KZL fonu, faizsiz finans ilkeleri çerçevesinde altın fiyatlarına paralel bir getiri sağlamayı hedeflemektedir. Altın ve altına dayalı sermaye piyasası araçlarına yatırım yapan KZL fonuna Kuveyt Türk üzerinden hesaplarınızdaki gram altınlar ile yatırım yaparak altın bazında kazanç sağlayabilirsiniz. KZL fonu ile vadeye bağlı kalmadan yatırım yapabilir, altının fiziki saklama risklerinden korunabilirsiniz. Kuveyt Türk başta olmak üzere tüm banka ve aracı kurumlardan alım satım işlemlerini yapmak çok kolay. KZL fonu alım işlemlerinde 13.30'a kadar verilen alım emirleri T+1 gününde T+1 fiyattan gerçekleşir. KZL fonu satım işlemlerinde 13.30'a kadar verilen satış emirlerinde satış işlemi T+1 fiyattan T+1 gününde gerçekleşir. 13.30 sonrasında verilen alış ve satış emirlerinde işlem gerçekleşme tarihi ve fiyat valör tarihi birer gün uzar. Daha fazla bilgi için kuveytturkportfoy.com.tr adresini ve sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilirsiniz. Kuveyt Türk Portföy, değer veririz.